Sevgili seyirciler, Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık Anneler Günü dolayısıyla bir mesaj yayınlayarak yaşamımızın her döneminde bize öğretileriyle rehber olan annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum dedi. Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, Anneler Günü dolayısıyla bir mesaj yayınlayarak yaşamımızın her döneminde bize öğrettikleriyle rehber olan annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum dedi. Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, Anneler Günü dolayısıyla yayınladığı mesajında şunları ifade etti. Annelik, hakkı hiçbir zaman ödenmesi mümkün olmayan, sevgi, şefkat ve merhametin simge bulduğu ulvi bir duygudur. Bizim medeniyetimiz, cennetin annelerin ayaklarının altında olduğunu işaret ederek, anneliği toplumun en değerli ve kıymetli bireyleri olarak vurgulamıştır. Annelik, tükenmeyen bir sevgi, karşılıksız bir fedakarlık, sürekli koruyan bir yürek ve engin bir şefkat kapısıdır. Annelerin bireysel yaşantımız kadar toplumsal yaşantımız için de önemli bir yere sahip olduğuna dikkat çeken Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık mesajında şu değerlendirmelerde bulundu. Kültürlü, bilgili, donanımlı, vatan ve millet sevgisini yüreğinde taşıyan nesillerin mimarı olarak anneler aynı zamanda sağlıklı bir toplumun da temel taşlarıdır. Çünkü millet ve vatan sevgisi, kardeşlik bağları, hoşgörü, kadirşinaslık annelerimizin bizlere temel öğretilerindendir. Hem bireysel hem de toplumsal yaşamda çok değerli yerleri bulunan annelerimiz için bütün günler Anneler Günü. Bütün günler onların mutluluğunu arzu ettiğimiz günlerdir. Yaşamımızın her döneminde öğretileriyle bizlere rehber olan, sevgisiyle yüreğimizi ısıtan, şefkati, nezaketi ve muhabbetiyle dünyamızı aydınlatan tüm annelerimiz ile birlikte, yüreği anne sevgisi dolu olan tüm kadınların Anneler Günü'nü kutlar, sevgi ve saygılarımı sunarım.